Herkese merhaba. Avrupa kadrosu belli olmuş. Bilhassa bu saati bekledim. İyice belli olsun diye. Benim açımdan bir sürpriz yok. Herkes stoper niye yok demiş. Yusuf Akçiçek oyuncu olarak sayılmadığı için, altyapından sayıldığı için oyuncu niyetine geçmiyordu. B listesinden A listesine, B listesinden yazdığın için ekstra bir oyuncu olarak, stoper olarak yazabiliyordu. Ama o kaybolunca ekstra bir stoper eksilmiş oldu. Ciciku'yu da sanırım gönderiyoruz. Bu eksiği Yiğit Efe ya da altyapıdan bilmediğimiz B listesinde olan bir oyuncuyla daha kapatacaklar. Diğer açılardan hiçbir sürpriz yok. Buna mukabil şu belli oldu ki o sürpriz hamle bence de orta sahaya gelecek ama ben olsam Avrupa Ligi kadrosunda stoper sayım bu kadar azken onları korumak adına o herkesin beklediği ekstra hamleyi Laporte alarak yapardım ama diğer açılardan hiçbir sürpriz beklentim yoktu. Beklediğim gibi oldu. Mert Hakan konusuna gene parantez açayım. Bu çocuk hastalıktan çıktı. Güç toplama derdinde. Avrupa Ligi listesinde olmaması gayet doğal. Lige sağlıklı bir şekilde yetişsin. Orada diğer oyuncularımızın rotasyonunu sağlasın kafi ama şu belli oldu ki artık Talisca'da, Cenk'te, Szymański'nin de gitme gibi durumları kalmadı. Bundan böyle o bir sürprizleri hangi bölgeye atacağız Allah bilir ama gitsin gitsin dediğimiz oyuncular gitmeyecek. Talisca adına ayrıca sevindim. O bizim hele de bu kadar kuvvetli takviyeler yapılmışken son günlerde gözden ırak hale geleceği için daha bir keskin kılıcımız olacak inşallah. Dediğim gibi beklediğim gibi oldu. Talisca'da, Cenk'de, o da bu da gitmedi. Artık da gideceğini düşünmüyorum. Çünkü Avrupa listesini bir daha yenilemiyorsun. Artık Allah takımımızın yardımcısı olsun. Ekstra bir takviye yapmak adına keşke Gökhan Sazdağ gibi takviyeler yaparak stoper ekleme imkanını sağlasaydık ama olmadı. Bakalım ne olacak.
Ama aşağı yukarı Avrupa listesi artık şekillendi. Teknik direktör işine gelirsek benim görüşümü her daim biliyorsunuz. 2024 Haziran Kongresi'nden beri İsmail Kartal gitmesini istiyordum ama yabancı hoca gelecekse Doğu Avrupalı veya Alman tercihim, onun dışındaki tek yerli tercihim de İsmail Kartal olur. Sevgiler, saygılar. Aykut Kocaman hakkında da bir şey söyleyeyim. Artık benim de fikir beyan etme zamanım geldi. Adam 10 senedir garaja kapatılmış araba gibi. Uzun yola çıkamazsın. Millet bunu çabuk unutuyor. Mourinho'yu neden gönderdiğinin saha içi sebeplerini hala anlamamış durumda. Aykut Kocaman onun oyun tarzının bir değişiğini oynatıyor. Bence Fenerbahçe yerli hoca getirecekse bu oyun tarzıyla verdiği oyun zevkiyle İsmail Kartal'dan başkası olamaz. Yabancı da tercihim belli. Alman ya da Doğu Avrupalı herhangi bir standartları olan hoca. Thomas Reis ve Markus Gisdol'un neler yaptığını ligimizde test ettiğimiz için bizim ligde iş yapan hocalar aşağı yukarı belli. Sevgiler, saygılar.